Pratik Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde fırında nefis mi nefis mangal tadında tavuk patates tarifimiz var. Dilerseniz tarifimize başlayalım. Öncelikle tavuklarımızın sosunu hazırlamakla başlıyorum. Tavuklarımı genişçe bir kaba aldıktan sonra üzerine sıvı yağ ilave ediyorum. Onun da üzerine baharatlarımı ekleyip güzelce yoğuruyorum. Tavuklarımızı güzelce sosladıktan sonra buzdolabında yarım saat bekletelim. Evet, tavuklarımı buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Evet, tavuklarımız buzdolabında dinlenirken ben de patateslerimi soydum. Güzelce yıkadım. Şimdi de parmak şeklinde doğruyorum. dört orta boy patatesim var. Parmak şeklinde hepsini kesiyorum.
Evet, patateslerimin hepsini bu şekilde kestim, bu incelikte. Gayet güzel oldu. Bu şekilde tavuklarımı ve patateslerimi yerleştirdikten sonra araya biberlerimi koyuyorum. İstediğiniz yere koyabilirsiniz, fark etmez. Ben patateslerim için ayrı bir sos hazırlamadım, yağ hazırlamadım ama tavuklarımın dibinde kalan sosunu, e, patateslerimin üzerine gezdiriyorum. Böylelikle patateslerim hem yapışmıyor hem de daha lezzetli oluyor. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Evet, bu şekilde hazırladım. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında ben kırk beş dakika pişireceğim. Şimdi fırına koyuyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Görüntüsü bu şekilde. Gayet güzel olmuş. Her yeri pişmiş. Şimdi tadına bakalım. Evet, tavuğumuz gayet iyi pişmiş. Görüyorsunuz içini. Patatesimize de bakalım. O da gayet iyi pişmiş. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.